Bir zamanlar kocaman ağaçların olduğu, kuş cıvıltılarıyla dolu güzel bir ormanda Mino adında minik bir ayı yaşarmış. Mino çok neşeli, oyun oynamayı seven bir ayıymış ama karanlıktan çok korkarmış. Bir gün en sevdiği oyuncak ayıcığını ormanda oynarken düşürmüş. Eve dönünce fark etmiş. Ama dışarısı yavaş yavaş kararıyormuş. Gitmesem oyuncak da orada kalacak. Gidersem karanlık çok korkutucu diye düşünmüş. Derin bir nefes almış. Cesaretini toplamış, ormana doğru yürümüş. Yol boyunca kuşların yerine cırcır böceklerini, gün ışığının yerine ise parlayan yıldızları görmüş. Korkmak yerine karanlığın da güzel yanları olabileceğini fark etmiş. Bir süre sonra oyuncak ayıcığını bir ağacın dibine bulmuş. O an anlamış ki cesaret korkunun olmaması değil, korkuya rağmen adım atabilmekmiş. Ve o günden sonra Mino karanlıktan hiç eskisi kadar korkmamış.